Film, genç George Washington'ın Fransız-Yerli Savaşı sırasında şekillenen karakterini anlatıyor.
What happened, Washington? All those bullet holes in your jacket?
Henüz efsanevi bir lider olmadan önce savaş meydanlarında aldığı kararlar onun kaderini belirliyor.
How are you alive? I don't know.
You have no military service.
Onur, korku ve sorumluluk arasında sıkışan genç Washington, hatalarıyla büyüyüp bir ulusun temelini atacak bir figüre dönüşüyor.
You are a boy. Hmm?
Film, tarihi gerilim ve kişisel gelişim temalarını derin duygusal tonla harmanlıyor.
You are not British, yet they send you to the pitfall. So that when you fail, they'll have someone to blame.
Young Washington, you lost
Başroller Nicholas Hoult, Ralph Ineson, Anya Taylor-Joy, Forest Whitaker, Ben Barnes, Tobias Menzies.
Who does own this land, if not the one who has the will to tame it? You do not want to start a war. What do we do?
Washington ilk kez savaşın gerçek yüzüyle karşılaşır ve yanlış bir karar yüzünden askerlerini kaybeder.
Fight!
Braddock'ın yenilgisinden sonra Washington liderliği devralır ve ilk kahramanlık adımlarını atar. Film, Washington'ın içsel dönüşümüyle son bulur.
Hold your ground!
Artık sadece bir asker değil, geleceğin lideridir.
There is no retreat! What do you call?